Biz de durumu size beyan ettik. Bilen bildi, bilmeyen bilmedi. Fakat tabii ki e, bugün yine yazılar devam etti. Bir gazetenin baş sayfası, öbürünün iç sayfası, Ahmet Hakan, işte Ertuğrul Özkök yazmışlar. Şimdi bana haberler geliyor, yazabilirler. Yani Özkök demiş ki, bunun cemaati demiş, niye eksilmiyor? O da demiş, jet ski'ye bindi, eksilecek zannettik demiş. Eksilmedi demiş. E, jet ski'ye binmek haram mı? E, niye eksilsin? Millet manyak mı? Jet ski'ye bindi hoca diye vaaz bırakılır mı? Jet ski mubahtır, helaldir. Değil mi? Evet. Binersen sen de bin, bana ne? Ondan sonra işte demiş kasetleri çıktı, millet cemaat azalmadı. E bu millet biliyor ki ben zina etmedim. Hiç benim zina ettiğime dair bir kişi dünyada bir şey diyemez. Ben yemin ederim vallahi billahi ben haram işlemedim, zina etmedim. Efendi şahidimdir ki Ahmet haram yapmaz. Benim hiçbir haram işim yok. Sen kumpas kurdun, montaj yaptın, fotomontaj uydurdun, kaydırdın. E bu millet buna inanır mı? E inanmaz. E şimdi ne olur? E şimdi kızı, düğ kızı düğünde gelinlik giymiş. E ben bundan razı mıyım? E değilim. Kimsenin ki bak kızım o kadar üzüldü, balayına gitmişler. Baba beni üzdü, şöyle yaptı babam bir şeyler. Ne yapayım? Laf dinleyeceksin. Laf dinlemezsen üzülürsün. Ben doğruyu konuşurum. Nefsimin aleyhine olsun. Ya lezine amenu, ey iman etmiş kullar, kûnû kavvâmîne lillah. Allah için dik duranlardan olun. Şühedâ bil kıst. Adaletle şahitlik yapın. Allah için kaim olun. Velev alâ enfusikum, kendi aleyhinize de olsa. Evil valideyn, ana babanızın aleyhine de olsa, vel akrabin, en yakın akrabanın aleyhine de olsa. E ben ne yapayım? Şimdi Ertuğrul Özkök takmış, damat papyon takmış. E dedim yavrum dedim, takma sen bu kravat papyon. E takmış, ne yapayım? Benim vazifem ne? İyiliği emretmek, kötülükten ne etmek. Bizim oğlana kravat takmışlar, bizim Ahmet'e, zavallı çocuğa. Yular gibi. Bir çektim koparttım. Dedim sen, ona lafım geçiyor. Elilen olan eli. Hurşit Efendi bir çekerdi kravatı. Adamın kravatını çıkaramazdı, yakayı keserdi. Buradan yakayı böyle cırt ederdi, kravat boşa düşerdi. Rahmetli Hurşit Efendi. Çıkart dedim şu çocuğun. Dayısı takmış. Ne taktın dedim şu kravatı. Müslüman işi mi kravat dedim sen. Ona gücüm yetti bak. Çocuğun kravatını çek. Şimdi kravat, bir de ona şalvar da yaptırıyorum. Şalvarları var birkaç tane, büyüdü çok. Maşallah deyin. Ha, şalvar giydireceğim ona şimdi. Dedim şalvarla şöyle bir şey yok. Lafım geçene uygularım. Lafım geçmeyene ne yaparım? Nasihat ederim. Vaaz ederim. Başka ne yapayım?
Biz bu kadar sene e, gelinlik şey, dün Hüsnü Mahalle çıkmış. Sekiz tefsire baktım diyor, gelinlik diye yasak diye bir şey yok. Tefsirde yazmaz ki, yanlış yere baktım. Gitmiş kasaba ayakkabı soruyor. Tefsirde gelinlik yazmaz ki, deli misin sen Hüsnü Mahalle? Bu fıkıhta yazar. Oradan belli adamın bir şey bilmediği. Tefsire baktım diyor. Ne alakası var? Ondan sonra gelinliğin tarihçesi bilmem nesi bilmem nesi. Örf'te var, Türk'te var, Acem'de var, diyor Arap'ta da var, var oğlu var. Bir de çıkarttı. İlk beyaz gelini kim giymiş? İngiltere Kraliçesi Victoria. Aldı mı şimdi? Belanı buldu mu şimdi? E gavurlara benzemek olmadı mı şimdi? Oldu. Kim bir topluma benzerse onlardan olur. En teşebbe bi kavmin feve minu. Bitti. Benzemeyeceksin. Ve lâ terkenû lellezîne zalemû. Şirk koşanlara azıcık dahi meyletmeyin. Fetemessekumun nâr. Onları yakan ateş size de dokunur. Mevla buyurmuyor size yakar. Onları yakan ateş size de dokunur. Dokunur arkadaş. Anam olsa doğru söylerim, babam olsa. Benim annem öyle derdi. İdama götürseler doğruyu söylerim Ahmet derdi. Böyle Allah kabrini nur etsin. Doğruyu konuşacağız. Doğru doğrudur. Öyle mi? Zalimlere azıcık dahi meyletmeyin. Onları yakan ateş size de dokunur. Yapmamamız lazım böyle işler ya. Yapmamamız lazım. Bizi de üzmemek lazım tabii kardeşim. Akıllı olacak Müslüman ya. Ama ne yapabilirdik? Daha büyük fitne olmamak için ehveni şer fıkha göre ne olur? Tercih olunuyor işte. Ne yapacaksın? Durum bu. Ondan sonra efendim e, düğünü yapan erkek tarafı. İşte davetlileri kim çağırdı, kim çağırmadı. Ben tabii bu kadar işin içinde bunları tanzim edecek bir durumum yok. Biz kendi halimizden birkaç kişiler çağırabildik. Bununla iktifa ettik. Efendim, e diğer mevzulara girmişler, onu konuşuyorlar, bunu konuşuyorlar. Ahmet Hakan bugün işte kızı diyor çok şahsiyetli bir davranış sergiledi. Yani bana şahsiyetsiz demiş oluyor. Öyle diyor yani adam. Şahsiyetsiz olayım ben, mühim değil. Biz Kur'an'a, sünnete uyacağız. Yine bizim adımız ne oldu? Mağaradan çıktı. Hangi mağaradan çıktı oldu? Böyle. Siz bize gerici, yobaz, mürteci ne diyorsanız yakıştırın. Kafirlere benzemek yasaktır. Bitti. Caiz değil diyorum sana, fetva veriyorum sana ya. Hadis-i şerifte diyor ki muru bil maruf ve lem te'amelû bi. Kendin amel edensen, edemesen de iyiliği emret. Ve nehev anil münker ve lem tectenibu külle.
Harama haram de, günaha günah de, mekruha mekruh de, yasağa yasak de. Sen hepsinden kaçamasan da doğruyu söyle diyor. Şimdi ben iki vebale girmektense teke indiriyorum işi. Neden? Doğruyu söylemekten bir vebalden kurtuluyorum. Haram mı? Haram diyemem. Haram demek büyük iştir. Helala haram diyen kafir olur. Onun için Efendi Baba ne dedi? Oda dolusu altın verseniz bir sigara içirtemezsiniz. Oda dolusu altın verseniz sigaraya haram dedirtemezsiniz. Haram demek çok zor iştir ve büyük iştir evladım dedi. Nas lazım. Onun için haram diyemem. Burada gayrimeşru bir şey var diyemem. Yani haram manasında bir şey olmadı burada. Kimsenin elini tutma dedim. O lafımı tuttu. İnsanlar elini uzatır dedim. Ağa paşa da olsa dedim. El tutmuyorsun kadına, caiz değil. Tamam. Kızım o lafımı da tuttu. Ondan sonra e, dediklerimi kısmen yaptı yani. Geri kalan işte meselelerde biz lafımızı geçirebildiğimiz noktada kadın erkek asla bir masada oturmayacak. Ya ağası var, paşası var, işte zengini var, şusu var, ben karım nerede oturacak benim? Hiç anlamam, gelmem dedim artık neyse. Hiçbir kadın erkeğin masasında oturmadı. Hiçbir erkek kadın masasında oturmadı. Bunları mümkün mertebe yaptım. E, ama bundan sonrası bana ait değildi. Bana ait değildi. Ama ben kafirlere benzememe hususunda en büyük hassasiyeti gösteren bir şeyh efendinin müridiyim. Olmaya çalışan bir zavallıyım. Ve Efendi Hazretleri'nin bu husustaki hassasiyetlerini bilen ve anlatan bir insanım. kırk senelik hayatım bu mücadeleyle geçmiştir. Onun için, kızımın hatırı için, onun bunun hatırı için ben bu davamı ezdiremem. Efendim, o kırılacak, bu da alacak diye iş yapamam. Doğruyu yeniden söylüyorum. Kimse bu işe örnek almaması lazım. Hocanın kızı, hacının kızı kimseye örnek değildir. Uyacağımız yer Kur'an ve sünnettir arkadaşlar. Fatıma Zehra'dır. Cübbeli'nin kızı örnek değildir. Muhammed Mustafa'nın kızı örnektir. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Oraya bakacağız. Doğru mu? Doğru. Ne yapayım şimdi? Diyor ki şimdi bak diyor yine cemaat artacak diyor. Hüsnü Mali diyor ki çok iyi beceriyor yahu diyor. Karı diyor ki yahu diyor beceremiyor bence diyor. Yok sen anlamazsın diyor. Çok iyi beceriyor diyor. Sanki biz burada rol yapıyoruz. Kim ister kızı hakkında böyle konuşmayı? Kim ister? Memnun muyuz yani bu konuşmayı yapmaktan şimdi? Razı mıyız yani? Kusura bakmayın. Tiyatro mu çeviriyoruz ha burada? Ben de bir babayım ama mecbur olduk. He, yani cesaret eder edemez onu bilmem. Ben doğruyu cesaret etmek zorundayım. Mecburum. Madem bu işe gittim orada bulundum, bulundumsa ben cemaatimin boynunu büktüremem. Cemaatimin boynu dik, alnı açık olsun, ben boynumu bükerim. Rezillikse rezillik. Allah beni affetsin.
Kafirlere ben o zaman yılbaşında niye konuşuyoruz? Noel kutlamayın, hindiyi o gün yemeyin, bir gün önce yiyin, onlara benzemeyin, işinizi değiştirin, kafirlere benzememek, benzememek. Canım çıktı benim. Anti Noel şeyini ben çıkarttım bu memlekette. yirmi beş otuz sene evvel ilk külliyelerde mi? Anti Noel toplantılarını başlatan adam benim ya. Anti Noel diye bir şey yoktu. E şimdi biz bu durumdayken kafirlere benzeme meselesine hassasiyet bu kadar önemliyken e biz bunu nasıl şey yaparız? Victoria bilmem nenin işlerini biz nasıl alırız? Almamamız lazım. Efendimiz derdi, Rum düğünü gibi yapmayın, Ermeni düğünü gibi yapmayın. Efendinin nefesleri tükendi bu işi anlatmaya kurban olduğumun. E, ha, e, haram değil, e, değil tamam. Ama hassasiyetlerimiz var. Niye biz kafirlere benzeyeceğiz ya? Kafirler kahveyi bizden önce, Avrupalılar kahve içerken cübbe giyiyorlar. Fransızlar. Ya demişler, niye böyle yapıyorsunuz? Zannediyorlarmış ki kahve içerken mutlaka cübbe giymek lazım. O fotoğraflardan. Cübbe giyiyormuş, kahveyi öyle içiyormuş. Sanki cübbesiz kahve içilmez. Gavur o kadar bize özeniyor. Şu anda bütün dünyanın gavurlarında şark köşeleri, bilmem ne köşeleri. Bizim kılığımız, bizim kıyafetimiz, bizim sarığımız, bizim heybetimiz, bizim cübbemiz. Artık insan, sen bizim ne işimiz var kravatla, ne işimiz var papyonla, ne işimiz var duvakla, ne işimiz var Müslümanlar? Yapmamamız lazım. Ha İbn Ömer'in dediği gibi, galebetnen nisa, kadınlar bize galip geldi. Koca İbn Ömer'in de başına geldi. Ha bu noktada değil, bu derece değil ama kısmen sahabe dönemine göre de orada da bir hadise yaşandı. Kadınlar bize galip geldi. Ama biz daha büyük fitne fesatları önlemek için bazı ehveni şer, şer de olsa ehveni şer tercih olunur kaidesiyle mecelleye göre, usulü fıkha göre neyse bir hesap kitap yaptık. O hesaba göre hareket ettik. Ehveni şer. Ama mahza hayır olsaydı, keşke sırf hayır olsaydı, hiç şer tarafının bir tarafı da en ufak olmasaydı, değil mi? Daha güzel olmaz mıydı? Ama Allah bundan sonrası hayra tahvil eylesin. Onlar da mesut bahtiyar eylesin. Takva üzere yaşatsın. En büyük takva üzere çocuklarını yetiştirmeyi nasip etsin. E, damat kıymetli bir kardeşimiz namazda, abdestine, dedeler hep şeyh. Şimdi diyor illa hafız olmasını istiyor. Mesela hafızlığa te teşvik ediyor onu falan. Güzel. Yani yaşamlar güzel, namaz abdest güzel. Var yani genel manada takvalık var ama bu özelde böyle bir şey işte o gelecek, bu gelecek bilmem. Kim gelirse gelsin. Fakat işte öyle işler oluyor. Fakat biz doğruyu söyleyeceğiz. Hak bundan ibarettir. Bir senesi işte buradan yılbaşı şeyin sohbetini yaptım gittim. Yani ben o kadar bu işte hassasım ki Havai fişekler atıyorlardı. İyi ki dışarıda olmamış bizim düğün. Havai fişek de hazırlamışlar. Tam havai fişek, yandık. Dedim iyi ki dedim şey, hava yağmur oldu. Ben bilmiyorum programı, bir şey bilmiyorum. Diyorum ki programınız ne demiyorlar bana bir şey. Programınız ne demiyorlar bana bir şey. Ya geldik o güne kadar arkadaş programınız ne diyorum da program akışı ne? Hiçbir şey diyen yok. E ben bilmeden gittik. Bir şey anlamadık ki program akışını bilmiyoruz. Bir de baksak havai fişek en sevmediğim şey. Havaya atılan para. Küllün haram. Havaya atılan para. Belediye de yapsa haram. Belediye de her şey haram. Havai fişek haram. Bunu al çünkü ne de israf haram. Millet eğlensin diye havaya para atılmaz. Poşetlere ekmek koy, bilmem ne koy, fakir fukaraya dağıt. Böyle bir şey olmaz ya. Ama tabii ki ondan sonra bir havai fişekler atıyorlar. Gecenin on ikisinde işte. Onlar şampanya patlatırlar ya gavurlar falan. Ondan sonra gavurlar derken bizim özenti Türkler de var. Noel şeyinde. Yahu dediler, bayağı bir patlıyor bir yerler, oralar buralar. Baba baba bir bak dediler. Ben de kalktım bir camdan ne oluyor diye baktım. Fişeklere biraz baktım böyle. Ulan sonra estağfurullah ne fişeği ya gavurların Noel'i dedim. Oturdum aşağı. Hala o günahımdan istiğfar ediyorum. Ölene kadar da istiğfar edeceğim. Ben nasıl öyle kalktım da bir baktım. Ne var ne yok diye nasıl baktım? Ve lâ temuttenne ayneyke ilâ mâ metta'nâ ezvâce minhum zehretel hayâtid dünya. Kafirlere dünya hayatının süsü için verdiğimiz iyi öyle cicili bicili e, yaldızlara sakın gözlerini uzatma diyor Kur'an ya. Nasıl baktım ben hala ondan istiğfar ediyorum. Ben bu kadar bu işte hassas iken nasıl düştüm bu tufaya ya? Ama bunları yine söylüyorum. Efendim biz doğruluktan ayrılmayacağız. Aleyhimize de olsa doğruyu söyleyeceğiz. En necatü fis-sıdkı, kurtuluş doğrulukta ve dürüstlüktedir. Nefsinizin aleyhinize de olsa, ana babanızın aleyhinize olsa, savunmaya geçmeye lüzum yok. Biz yanlış yaptık dersin, Allah affetsin, cemaattan da özür dileriz. Oldu mu? Bu kadar basit.